Arkadaşlar hiçbir şey demeden videoya geçiyorum. Tabii sakinleştim şu an. Kanka arkanda biri mi var? Oğlum ne arkamda biri var, zaten sinirliyim ya. Lan bu ne? Bu kim? Lan bak. Kim lan bu? Ben zombi değilim, merak etmeyin. Ben zombi değilim. Vallahi değilim ben zombi. Zombi değil misin? Ispatla lan o zaman. Zaten sinirlerim bozuk. Şöyle ispatlayayım. Nasıl ispatlayayım biliyor musun? Nasıl? Sen nasıl bildin orada zombi olduğunu? Ben bilirim. Ben demiştim. Bana bir şey olmaz. Bana bir şey olmaz ya. Erkek adama bir şey olmaz. Ebesinin Arkadaşlar hemen bir giriş yapalım. Melon Sandbox, Melon Sandbox. Hepinize merhaba <laughs> arkadaşlar. Bugün komik bir giriş yaptık ama bu komik girişin sebebi şey yani bu zombinin ölmesi yani. Girişin sebebi hem zombinin ölmesi hem de burada bir şey patlattığımda bir tane daha melonun doğması. Bir tane de şundan doğacak. Dur lan, bir daha olacak mı? Arkadaşlar deneyelim mi? Deneyelim dur. İzle şimdi bak. Virüsü basıyorum buna. Mal gibi bir şeye benziyor. Ondan sonra bunu bir şöyle vurayım yere ben, dur. Kaslı adam şunu bir... Tamam öldü. Bunu şimdi yakınında bunu patlatsak olacak mı yani? Allah'ım oluyorsa yuh derim yani. Allah. Oğlum burada zombiler var. Aa. Sessiz ol. Seni kimse duymasın. Yoksa seni öldürürüz. Evet, yoksa seni öldürürüz. Siz burada şey olmaz.
Gel bakalım senin elini bağlayalım. Lan. Ah! Ne istiyorsun lan? Dıt! Ah! Lan bir tek ben hasar görmedim. Senin ne tekmen var? Ben kung fu biliyorum. Ya ben kung fu falan bilmiyorum oğlum. Erkek adam gibi dövüşüyorum işte. Yürüyün gidin şuradan. Hadi sizden işim mi var? Hadi bağlayın elimi artık. Sizden işim var sanki. Oğlum ben aslında gerçek insanım lan. O kostümü bir çıkart bakayım. Gerçek misin değil misin? O. Tamam gerçek değilim. Şimdi elini bağlayacağız senin. Gel bakalım. Getirin. Hadi getirdim, bağlayın lan. Sende yürek var mı lan? Var lan. Bağla lan o zaman. Heh. Bağla lan hadi. Hadi bağla. Bir görürsün lan sen. Allah'ım. Acizim sonsuz. Düşmanım sayısız. Kudretinle medet eyle. Rahmetinle imdad eyle. Ya hak! Allah mı tekmeyi? Hop. Allah bunu. Ha. Aa! Lan. Allah sana bu tekmeyi. 5 kişi gelmişler ya. 5 mi 4 mü hatırlamıyorum. Allah. Oh be. Yoruldum artık. Heh, oradan bir ses mi geliyor? Şöyle. O zaman şöyle şöyle yapacağız. Heh, tamam. Bitmiş. Heh, tamam. Siz ölmediniz mi lan he? Ölmedim. Hayatımızın sonuna kadar yaşayacağım. Şimdi görün lan sen. Şöyle. O zaman Allah'ım bu kalıcı. Sen de şu bıçağı al bakayım. Lan lan lan. Oğlum kastı ben o sen nasıl attın arkamdan?
Ben atarım. Oh. Oh. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.